Tottenham versus Manchester United. Bu maç Şampiyonlar Ligi finali maçı. Minsun maçı başlatıyor. Minsun Harry Kane'e doğru. Harry Kane ilk atak Tottenham'dan geldi. Casemiro. Casemiro ve Harry Kane. Orada faul geldi. Maguire. Maguire. Yani adını okuyamıyorum. Şimdi David De Gea. Davies. Kulusevski. Orada Harry Kane var ama adama atmayı tercih etti. Ve gol gol Minson. İlk golü Minson atıyor. Tottenham'da ilk golü bu maçta Minson atıyor. İşte bu pozisyonda bir skip'in bası ve burada Minson topu golle buluşturuyor. Tottenham bir, Manchester United sıfır. Minson daldı. Casemiro'ya pas. Harry Kane. Harry Kane aldı topu. Harry Kane. Minson alamadı topu orada. Bir karışıklık oldu. Pedro Porro. Bissouma. Orada. Ve Harry Kane. Harry Kane aldı topu. Harry Kane bir şut, top dışarıda. David De Gea. Şimdi David De Gea kullandı. Out'u Harry Kane'e geldi. Ve offside. Magu- Maguire. Rashford da geldi. Emerson ondan önce kafayla uzaklaştırdı. Şimdi Minson alamadı topu. Kulusevski de aldı. Topu aldı Kulusevski bu arada. Minson'a bir pas. Minson şutunu vuracaktı. Maguire aldı. Minson. Porro. Porro aldı. Harry Kane'e pas. Harry Kane bir şut. Top dışarıda.
David De Gea out'u kullanacak. David De Gea kullandı. Ondan önce Lenglet. Bruno Fernandes. Lenglet. Orada bir pas. Ve United'a gelişiyor. Emerson topu taça atıyor. Malacia. Gan ve yine taç. Bu sefer Tottenham'ın. Rashford'a topu hediye etti. Rashford topu dışarı atmayı tercih etti. Ama yine de Tottenham buna bir el değdirmiş. Fred. Rashford ve gol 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 Rashford. Kornerden attığı golle takımını beraberliğe taşıyor Rashford. Arkadaşları geliyor yanına ve birlikte dört kişi sevinç yapıyorlar. İşte pozisyon. Nasıl bir gol ama nasıl? Muhteşem işte. Bruno Fernandes'in ortası. Ve burada Rashford'un muhteşem voley golü. Durum bir bire geliyor. Wilson. Davies. Burada çarptı top rakibe. Ve Lindelof aldı. Maguire. Şimdi Diego Dalot. Harry Kane. Harry Kane de aldı. Kulusevski aldı. Şimdi Minson. Minson! Kaleci de Gea'dan seken top kornere gidiyor. Nasıl? De Gea. Lenglet. Yanlış haka karar verildi orada. Korner yerine outmuş. David Sanchez bir faul yapıyor. İşte burada David Sanchez'in Rashford'a yaptığı bir faul. Evet. Bruno Fernandes kullanıyor serbest vuruşu. Bruno Fernandes. Alexander Branto. Ve orada Bruno Fernandes aldı. Fred. Fred topu sürüyor. Minson ondan aldı. Orada Porro. Malacia.
Minson dalıyor. Harry Kane. Harry Kane, Harry Kane. Harry Kane gidebilir. Fred. Minson orada bir Diogo Dalot alıyor. Ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarıya Manchester United başlıyor. Sancho. Kulusevski daldı. Dalot. Ve Harry Kane'e gelmedi. Porro. Bir şut David de Gea. Önüne geçti. Sancho. Kulusevski. Bir faul yok dedi maçın hakemi. Ve nasıl kaleci kurtardı? Nasıl kaleci kurtardı? Muhteşem bir kurtarış gösterdi. Sancho topu sürdü. Bu sefer atak Manchester United'da derken orada Tottenham aldı topu. Ve skip. Maguire. Maguire. Skip. Kafasını vuramadı. Bruno Fernandes. Topu sürdü. İyi bir çalım attı. Rashford. David Sanchez aldı. Agüero. Pedro Porro. Harry Kane. Harry Kane. Aldılar topu. Harry Kane. Harry Kane bir şut. Porro ve top kornerde. Bu pozisyonda Tottenham atak buldu. Burada David de Gea kurtarıyor. Burada Rashford'dan çıkan top. Şimdi korneri kullandı Kulusevski. Skip. Kapıyı vuramadı. Hop. Pedro Porro. Kulusevski. Bruno Fernandes aldı. Harry Kane. Harry Kane iki bire mi geliyor? Beraberlik ikinci yarıya kadar uzadı. Davies ve top dışarıda. Manchester United kullanacak. Sancho.
Ve top yine dışarıda, taç. Yeter artık diyor Tottenham. Evet, Sancho ve yine taç. Yeter. Seferde Tottenham'ın kaç kere taç oldu? Şimdi Minson topu sürüyor ve Malacia. Rashford. İyi çalınmadı. Bruno Fernandes'e pas. Ama gelmedi. Harry Kane. Minson. Maguire. Di Lindelöf. Pedro Porro. Bissouma. Harry Kane. Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane aldı topu. Top dışarıda. Etkili bir atak şansı Harry Kane'den. Belki iki bir yapabilirdi ama top dışarıda. David De Gea kullandı out'u. Rashford'a doğru bir pas. David de Sanchez alacaktı. Basuma. Minsun. Şimdi Harry Kane'e doğru. Harry Kane. Bruno Fernandes. Maguire. Casemiro. Minsun. Minsun bir şut denedi. Orada stoperden çarpan top. Şimdi artı bir uzatma. Ve maç bitiyor. Tottenham bir, Manchester United bir. İşte bakın Tottenham'ın sevinci. Ve bu da istatistikler. doksan dakikanın istatistikleri. İşte bunlar da önemli anlar. Bir, Minson'un dokuzuncu dakikada attığı ilk gol. Sırtında yedi numarayı taşıyan Tottenham'lı oyuncumuz. İşte böyle dokuzuncu dakikada topu ağlarla buluşturdu. Harry Kane'in on altıncı dakikada bir şutu vardı. Top dışarıda. Orada yine Harry Kane'in bir şutu. Ve top yine dışarı gitmişti. Rashford bir bir yapmıştı. Voley golüyle herkesi şaşırtmıştı. Harry Kane yine atılan şutlarıyla herkesi kandırdı.
Yine Harry Kane'in atılan şutu. Ve burada top şöyle kornere gidiyor. Milson golü atan oyuncu. İşte bu gol. Yani bu da ilk özel anlam. Yani bu da ilk gol. Yani ilk golü bu anda yaşadık. Evet. Evet. Bu maç böyle gitti. Tottenham bir, Manchester United bir.